Ben hemen şuradan Instagram hesabımıza geliyorum. En son bu kadar takipçimiz vardı. Sayfaya şöyle bir F beş atıyorum. Ve gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmeye başlamış. Selamlar, benim yeri. Bugün Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu hesabıma atabildiğim kadar takipçi atacağım. Şu an hesabımda otuz bir bin dört yüz altmış iki tane totalde takipçim bulunmakta. Şöyle hatta sayfayı tekrardan yeniliyorum tam takipçi görmek için. Gördüğünüz gibi eğer size de böyle Instagram'dan takipçi ve benzeri şeyleri göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazman yeterli. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımı kullanıcı da açıklama kısmında da mevcut. YouTube kanalımdan da bu tarz içeriklerin devamını da görebilirsin. Bu arada ikinci YouTube kanalım da açıldı. O da açıklama kısmında linki mevcut. Oradan da göz atabilirsin. O zaman hemen laf uzatmadan sitemize geçelim. Sitemizin ismi Onabayınız. Bunu açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni satın alabilirsin. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama linkten siteye geldiğinizde buradan kayıt olmanız gerek. Kayıt olma esasında buradan hiçbir şekilde Instagram hesabına dair bilgi vermene gerek yok. İster bu bilgilerini sağlayarak da siteye kayıt olabilirsin. O zaman ben hemen şuradan giriş yap diyorum. Siteye girdiğinizde böyle bir ekran karşıda burası sipariş oluşturma bölümümüz var. İlk önce size güncel bakiye şu an sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Buradan arkadaşlar bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsiniz. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum. Çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye ödeme yaparsanız anlık bir şekilde hesabınıza yatar. Yani hiç beklemezsiniz. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir ödeme yöntemi mevcut sitede. Seçtikten sonra buraya bilgilerinizi girerek ödeme yap, hepsi bu kadar. Yan tarafta ödeme geçişinden takip de edebilirsiniz. Buradan bakiye ekledikten sonra hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut sitede. Buradan kaydırarak da tüm platformlara göz atabilirsiniz. Ben buradan Instagram'ı seçiyorum. Kategoride Instagram hakkında bayağı bir hizmet bulunmakta. Mesela Türk garantili var. Garantililerde otuz gün boyunca telafi özelliği bulunmakta. Yani otuz gün boyunca düşüş yaşamazsınız. Beğeni, size M K'ya paylaşım vesaire olmak üzere bayağı bir hizmet bulunmakta. Ben şöyle takipçi yabancıyı seçiyorum. Sonra buradan size uygun olan servis seçtikten sonra servis açıklamasını okumadan sakın ama sakın sipariş vermeyin. Önemli olan nokta bu. Buraya linkimiz, hemen şuradan Instagram hesabımızın linkini alıyorum. Buraya miktar minimum on takipçi, maksimum beş bine kadar takipçi sipariş verebilirsin. iki yüz takipçi gördüğünüz gibi iki buçuk liraya mal oluyormuş. Sipariş ver dedim ve gördüğünüz gibi siparişiniz alındı. Şimdi bu siparişimiz gelene kadar bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz onu göstereceğim. İki farklı yolu var. Biri bakiye ekle bölümüne geldiğinizde sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa belli bir aboneye sahipseniz sitenin dört beş dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşına belli bir ücret alabilirsiniz. Koşullar ve kurallarında da ayrıntılı bir şekilde bilgi de alabilirsiniz.
Bakiye isterseniz buradan yapabilir, isterseniz YouTube kanalınız yoksa burada satış ortaklığı bölüm bulunmakta. Buradaki davet linkinizde, referans linkinizde davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda para kazanabilirsiniz. İster tanıdığınız ister tanımadığınız fark etmez. Linkinizde her davet ettiğinizde onlar her harcama yaptıklarında siz de para kazanıyorsunuz. Komisyon oranı yüzde beş yüzde beş şeklinde bir kesintiye uğrar. Asgari ödeme yirmi T L, yirmi T L'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz. Mevcut kazancınız dediğim gibi yirmi T L geçince ödeme talep et diyerek buton gelecek. Oradan hesabınıza bakiye olarak çekebilirsiniz. Satış ortaklığı bölümü bu şekildeydi. Şimdi size geri kalan kısımlarını göstereyim. Burada destek merkezi bulunmakta. Buradan da siteyle iletişime geçebilirsiniz. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde size geri dönüş sağlanır. Veya yan taraftan destek taleplerinizden de takip edebilirsiniz. Buradan talep oluşturduktan sonra ya da can destek aktif olduğunda can desteği de yazabilirsiniz. Can destekten de bir iki dakika içerisinde oradan da size geri dönüş sağlanır. Sonra burada siparişlerin kısmı bulunmakta. Buradan da tüm siparişlerinizi anlık olarak göz atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizim en sonki siparişimiz şu an bekliyor da. Bekliyor, gönderiliyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı olarak görünüyor. Ben hemen şuradan Instagram hesabımıza geliyorum. En son bu kadar takipçimiz vardı. Sayfaya şöyle bir F beş atıyorum. Ve gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmeye başlamış. Buradan da takipçilerinize de göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni satın alabilirsiniz. Eğer size de böyle Instagram'dan takipçi göndermemi istiyorsanız ücretsiz bir şekilde yorumlar kısmına kullanıcı adınızı bırakmanız yeterli. Aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımın kullanıcı adı açıklama kısmında da mevcut. Bir dahaki videolarıma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.